Merhaba arkadaşlar. İşte bu şekil başladık. Ben böyle işte buranın kartonlarını alıyorum. Böyle biraz çekim çekip ben de başlayacağım. Böyle. Sevildin mi her yerden çağrılıyorsun. Bu şekil. Sağ olsunlar. Çalış çalış çalış. Ben yardım edeyim.
Aşkım hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Sağ ol. Çalışıyor.
Çalış çalış.
Ne zamana kadar ha?
Evet.
Çalışıyorum arkadaşlar, çalışıyorum. Böyle seviyorum işimi. Tamam, yardım et, kapat. Evet, şükürler olsun. Arabamı doldurdum. Bakın bir saat bile çekmedi. Arabamı doldurdum. Yani şükürler olsun. Bugün de mum tutacağım mı? Şurada. Abu ha. Böyle. Sağ olsun kardeşimiz verdi. Çok yoruldum ama değdi. Canım arabam benim. Bu benim kızım. Emektar kızım benim. Sağ olsun eşim de bugün bana yardım ediyor. Pazarım var. Birazdan pazara gireceğim. Orayı toplayacağım. Böyle işte çalışmak ve yapmak istedikten sonra, değil mi Ufuk? Görüyorsunuz, Allah yardım ediyor. Evet, bu şekilde atıyoruz. Böyle size biraz kendimizi böyle tanıtıyorum işte. Nurten Ufuk ne yapıyor? Sabahın köründe kalkıyor, kahvaltı yapıyor ve başlıyor kartonlara. Böyle. Tekrar herkese merhaba. Bugün çok doluyum. Kartonlarım var. Ee, onları aldım. Ee, çekimini yaptım. Hatta attım, atacağım size. Eve geldim. Tekrar çocuklarımı bak, bak, bakmaya geldim. Ne yapıyorlar diye. Şimdi sobaya biraz e, odun atacağım. Arkadan da kömür atacağım. Üşümesinler. Çünkü ben geç gelirim. Ee, kartonlarımı boşalttım. Şimdi pazarıma girmeye gidiyorum. Geleceğim. Benim hayatım böyle. Ayrıca çocuklar, ben bir şeyler koymuştum. Hani Aslı gel kızım. Şöyle. Şimdi bunlar ne istediniz Aslı siz benden?
Noodle.
Noodle istediler. Görüyorsunuz, yapacak bir şey yok. Geldim, ellerimi falan yıkadım. Şimdi bunlara noodle yapacağım. Saat şu anda yedi. Akşamın yedisi. Bunlara vereceğim. Ben gideceğim. Pazarımı toplayacağım. Kartonumu ne çıkarsa artık plastik. Saat on on bir gibi evime gelirim herhalde. Şimdi bu burada kaynayacak. Şimdi ben sobama tekrar odun atmaya başlayayım. Bekle Aslı, geliyorum.
Ben geleyim mi?
Yok, ben geliyorum.
Tamam.
Böyle. Karanlık çekme çiçeğim. Heh.
Işığı açmıştım.
Böyle görüyorsunuz. Vallahi gelirim maşallahları var. Asla buraları böyle bozmazlar. Yani hiçbir şekilde düzenlidirler. Şöyle işte böyle benim kızım da bakar kardeşine. Teşekkür ediyorum. Böyle şimdi kömürünü de atacağım. İyice tutuştuğunu anladıktan sonra elim ayağımı tekrar yıkayıp ben işime gideceğim. Böyle kısa bir vlog atacağım size yarın. İnşallah her şey çok güzel olacak. Bu arada bana dua eden Nurcan Aktürk ablama çok çok teşekkür ediyorum. O kadar güzel dualar ediyor ki hiç unutmuyorum. Yani dakika bir aklıma geliyor. Ondan sonra Meral ablam, Meral Toktaş çok teşekkür ediyorum. Bizi yalnız bırakmayan, birçok ismi şu anda aklıma gelmiyor. Aboneleriniz için çok teşekkür ederim. Bizleri beğendiğiniz için daha daha çok çok güzel videolar olacak. Çünkü benim kanalım gerçekten çok farklı. Ee, bu arada ben gördüğünüz gibi çalışan biriyim yani. Ama yine de evimde yemeğimi yapan, yine de işte çoluğuma çocuğuma bakıp bu şekilde çalışan bir bayanım. Yapacak bir şey yok. Ee, bunun haricinde şöyle bir şey daha söyleyeyim. Tekrar söylüyorum. Lütfen etrafınıza söyleyin, paylaşımlar yapın. Yani şu anda beş yüz aboneye yaklaşmak üzereyim. Bir beş yüz abonem olsa binde Enes, bin abonede bir canlı yayın açsam, bin aboneye geldiğimde canlı yayın açma, paylaşımlar yapın lütfen. Ee, yine de ama hepinizden Allah razı olsun. Çok çok teşekkür ediyorum. Ben şimdi işime yine pazara devam gideceğim, toplayacağım. Ee, sizler Allah'a emanet olun. Bir saniye.
Kartopu da çekeyim mi?
He?
Kartopu da çekeyim mi?
Kartofu dur. Çek kartofu. He? Oğlumu da görün. Bu da benim oğlum. Börek verdim ben ona. Annesinin oğlu bu ya.
Hı.
Heh. Böyle tekrar ben böyle işe gideceğim. Bu da benim Enes oğlum. Tekrar benim Enes oğlumu çok sevmişler. Bu da akıllı. Evde duruyor.
O bohçayı çok seviyor anne.
Tamam. O zaman götür oraya yersin. Hadi. Böyle işte nadır istediler. Tekrar eve geldim. Bu şekilde yapacak bir şey yok. Her şey çocuklarımız için. Böyle ben çok mutluyum bugün çünkü iki katı iş yaptım. Böyle işte sevildim mi her şey çok güzel oluyor. Tekrar Allah'a emanet olun. Ben de işime gideyim. Abone olmayı unutmayın. Zil tonuna basmayı unutmayın. Beğenilerinizi lütfen yorumlarınızı unutmayın. Beğenirsiniz yani benim kanalım güzel bilmiyorum. Eğer bir kusurumuz olursa kusura bakmayın. Özür dilerim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.